Arkadaşlar Nisan ayının sonundayız. Ben donuyorum donuyorum. O beton evler nasıl oluyor diyordunuz. Şu anda beton evlerin üretim tesisindeyiz arkadaşlar.
Abi nerede soğuk ya?
Hani diyorsunuz ki nasıl oluyor? Taşınıyor mu? Taşınmıyor mu? İçi nasıl oluyor? Şu anda e, kendi tesisimizin içerisindeyiz. Bunlar yaptığımız bir proje. Bunların tümü Çeşme'ye gidecek. Bunlar özel bir otel projesi. Bu e, odalarımız otuz iki metrekare, iki seksen beş tavan yüksekliğimiz var. İsterseniz şöyle e, içini bir tık gezdireyim size. Burası yatak odası. Burada bir bazası var. Orada e, gardılopları. Burada da burada da tuvaleti ve bahçeye çıkışı var. Arkadaşlar bunlar stüdyo tip olanlar. Bunların bir artı birleri var. Daha büyük kalıplarımız da var. Daha küçük kalıplarımız da var. Bunların istediğiniz büyüklükte ve küçüklükte yapabiliyoruz. Yani altı yedi metrekareden yüz metrekareye kadar taşınabilir ev yapabiliyoruz. Bunlar iskanı, iskan alınamayacak, imarı, imarı olmayan yerlerde e, belediyenin prosedürlerine takılmadan evinizi koyabileceğiniz yerler. Bunun için bir tane tır dorsesine ihtiyacınız var. Tır dorsesini aldıktan sonra taşınabilir beton evinizi üstüne koyduğunuz zaman huzurlu bir şekilde yaşıyorsunuz. Bu evlerimiz kurşun geçirmiyor, alev almıyor, sıcaktan soğuktan etkilenmiyor. Bir de kendisi kadar üstünde teras katı var. Almak isteyenler, beton ev almak isteyenler bana ulaşabilirler. Ankara Ayaş'tan herkese selamlar.